Gundem-tv.com haber kanalından hepinize merhabalar. Bugün Çankırı'mızın yakından tanıdığı İYİ Parti İl Başkanlığı aday adaylığı sürecinde ve milletvekilliği adaylığı sürecinde İYİ Parti'de önde gelen isimlerden biri olan Umut Özcan Bey'le birlikteyiz. Umut abicim, öncelikle kolay gelsin diyelim.
Teşekkür ederim Suat Bey. İyi yayınlar diliyorum. İnşallah yayınımız iyi ve hayırlı geçer.
İnşallah diyelim. Şimdi malum Umut abi gerçekten de Çankırı siyasetinde tartışılan bir isimsin. Öncelikle niye tartışılıyor diye sorsak ne dersin?
Biliyorsunuz biz İYİ Parti'de belli bir mücadele veriyoruz. Bu milletvekilliği seçiminde de partimizin yanında bulunduk. Belli başlı desteklerde bulunduk.
Evet.
Elimizden geldiği kadar da mücadele ettik. Bundan sonra da partimizin başarısı için, genel başkanımızın başarısı için gece gündüz demeden çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu tür çalışmalar da başka siyasi partilerin de dikkatini çektiği için ismimiz ön plana çıktı. Tartışılan isim olmamızın konusu da budur Suat Bey.
Şimdi malum olduğu üzere siyaset tabii ki iddia isteyen bir mecra. Siyasetçi iddialı olacak. Doğru mu abi?
Doğrudur, doğrudur Suat Bey.
Yani iddiası olmayan siyaset yapmasın.
Doğrudur. Öncelikle bir siyasetçinin hedefi olması lazım. Siyaset insan kazanması sanatıdır. Yani her kesimi kucaklayan, parti ayrımı yapmayan, herkesle kucaklaşan, eleştirilere açık olan bir siyasi kimlik olması lazım. Siyasetle uğraşan her insanın, bu il başkanı olsun, ilçe başkanı olsun, genel başkan olsun, bu tür faktörlere dikkat etmesi lazım.
Evet. Peki Umut abi, malum 14 Mayıs seçimlerini bitirdik. Çankırı'da Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti birer milletvekili çıkarttı. İYİ Parti'nin milletvekili seçiminde beklediği oyu almamasının en büyük etkenlerinden önceliği nedir diye sorsak ne dersiniz?
Şimdi öncelikle ben AK Parti ve MHP'ye başarılar diliyorum. Birer milletvekili çıkarttıkları için kendilerini kutluyorum, başarılar diliyorum. Şimdi bizim buradaki İYİ Parti'nin milletvekili çıkartmamasının nedeni, önümüzde bizim iki tane güçlü bir parti vardı. Biri AK Parti, Çankırı'da kalesi sayılacak.
Evet.
Bir de MHP, Milliyetçi Hareket Partisi. Şimdi iki güçlü bir partinin karşısında biz ittifak ortaklarımızla beraber, genel başkanımız olmak üzere biz gerekli çalışmaları yaptık. Elimizden gelen bütün mücadeleyi yaptık. Tabii ki takdir Çankırı halkınındır. Teveccüh Çankırı halkınındır. Hani Çankırı halkı, Çankırılı vatandaşlarımız bu iki siyasi partiyi teveccüh etti.
Şunu diyebilir miyiz abi? Yani halka rağmen siyaset olmaz. Halkta karşılığı olan isimlerin aday gösterilmesi gerekiyor diyebilir miyiz?
Şimdi adaylık sürecinde biliyorsunuz bizim partimizin bir mevcut il başkanımız var. Sayın Aydın Akbaş Bey ve merkez ilçe başkanımız var. Bu adaylık sürecinde hani bu partinin yetkili organları onlar olduğu için tabii ki onlar kendilerine göre bir ölçüp biçmiştir. Hani tabii ki bir analiz yapmışlardır.
Analizleri yapmışlardır.
Ona göre de milletvekili adaylarımızı çıkartmışlardır. Yani eminim ki onlar da istemiştir yani partimizin başarılı olmasını, Çankırı'da bir milletvekili çıkartmasını elbette ki yani onlar da istemiştir.
Evet.
Hani hiç kimse başarısız olmak için yola çıkmaz Suat Bey.
Aynen öyle. Peki Umut abi, malum önümüzde bir yerel seçim var. Allah nasip ederse 31 Mart 2024'te belediye başkanlığı seçimi olacak. Umut Özcan olarak sosyal medya hesaplarındaki paylaşımları takip ediyoruz. Hatta ben bir kere de haber yaptım. Belediye başkanlığına aday olacak mısınız desek ne dersiniz?
Bununla ilgili yarın saat 16.30'da genel merkezimizde yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcımızla bir görüşmemiz olacak. Bir randevumuz oluştu. Bir görüşmemiz olacak. Onun dışında da ekip arkadaşlarımızla görüşüp saatini de belirleyip tabii ki buna il başkanımız ve Sayın Merkez İlçe Başkanımızla da görüşerek ayın 26'sında basın açıklamasını yapmayı düşünüyoruz.
Evet. 26'sında.
Evet, 26 Kasım Pazar günü açıklamayı.
Peki buradan bir soralım. Aday mısınız?
Bunu ayın 26'sındaki basın açıklamamızda cevabını verelim. Siz daha önce de bu soruları sormuştunuz Suat Bey.
Evet. Yazdık da zaten.
26'sında bununla ilgili teveccühlerimizi, yani bununla ilgili düşüncelerimizi, Çankırı ile ilgili düşüncelerimizi, birikimlerimizi ayın 26'sındaki basın açıklamamızda resmi bir şekilde, net bir şekilde açıklamasını yapacağız.
Net bir şekilde. Anladım. Peki Umut Özcan olarak baktığımız zaman gerçekten Toki'de güzel bir kafe açtınız. Herhalde büyük bir ihtimal düğün salonu da olacak burası. Çankırı'yı nasıl görüyorsunuz? Çankırı'da belediyenin hizmetleri olsun, milletvekillerinin hizmetleri olsun. Çankırı yeterli hizmeti sizce alabiliyor mu? Veya Çankırı sahipsiz mi diye sorsak ne dersiniz?
Şimdi milletvekillerimiz yeni görevlerine başladılar biliyorsunuz. 3-4 aylık bir süreç geçti. Yeni görevlerine başladılar.
Akbaşoğlu 3. dönemi zaten.
Evet, doğrudur. Şimdi Sayın Akbaşoğlu'nun hakkında eleştiriler de oldu. Takdir edenler de oldu, eleştirenler de oldu. Pelin Hanım zaten yeni bir göreve başlamış. Yeni bir milletvekilimiz.
Evet.
Kendisine de başarılar diliyorum. Umarım Çankırı'mızı muasır medeniyetler seviyesine siyasetçisi, iş adamı, halkı, vatandaşı ortak akılla muasır medeniyetler seviyesine getirir.
Getirip.
Belediye başkanımıza gelince de, belediyemizle ilgili çalışmalara gelince de eminim ki İsmail Bey ve diğer mevcuttaki geçmiş dönemdeki belediye başkanlarımız da Çankırı'nın kalkınması için, Çankırı'nın gelişmesi için ellerinden geleni yaptığını düşünüyorum.
Evet.
Yani hizmetlerini yaptığını, Çankırı'nın ismini duyurmak için bir çaba sarf ettiklerini düşünüyorum. İsmail Bey benim değer verdiğim, takdir ettiğim değerli büyüğümdür İsmail Hakkı Esen Bey. Bundan dolayı da hani kendisine de önümüzdeki dönemde şayet adaysa başarılar diliyorum. Diğer parti adaylarına da buradan sizlerin huzurunda başarılar diliyorum.
Şimdiden başarılar diliyoruz.
Evet.
Peki Mesela ben geçenlerde bir haber yaptım. İşte 54 ilimize daha hızlı tren gidecekmiş. Çankırı'ya hızlı tren şart mı?
Bence şart. Neden diyeceksiniz? Çünkü Çankırı tam orta noktada bulunan bir il. Biliyorsunuz Ankara, Kastamonu, Zonguldak ve İstanbul'da da buradan biliyorsunuz bağlaşan yollar var.
Evet. Bağlantı yeri.
Evet, bağlantı yerleri. Bundan dolayı Çankırı'mızda da biliyorsunuz Kalecik tarafından Kırıkkale, Sivas vesaire. Bundan dolayı da Çankırı'mıza hızlı tren gelmesi hem Çankırı'mızın gelişmesi açısından hem de vatandaşlarımızın daha rahat ve huzurlu bir yolculuk yapması için mecbur olması gerektiğini düşünüyorum.
Anladım. Peki şöyle baktığımız zaman ben şimdi Umut Özcan'a birazcık daha böyle ılımlı bir siyaset izleyecek gibi bir durum var. Doğru mu abi?
Şöyle söyleyeyim, tabii ki yani bizim zaten amacımız bu. Kimseyi kutuplaştırmak, ötekileştirmek değil. Şimdi AK Parti, MHP, CHP veya diğer şeyler, hangi parti olursa olsun bunlar bizim düşmanımız değil.
Hangi parti olursa olsun.
Bunlar bizim siyasi rakibimizdir. Siyasette nedir? Bir maça çıkıyorsunuz.
Evet.
Fenerbahçe Galatasaray maçına çıkıyorsunuz. Ne oluyor? 90 dakika hakem düdük bitiyor. Siz dışarıda kardeşsiniz. İki futbolcu gidiyor, yemeğe gidiyor.
Hepsi bu.
Tabii ki. Şimdi tabii ki.
Parasını da alıyor.
Ama şimdi biz burada MHP'li de olsa, AK Parti olsa bunlar bizim düşmanımız değil. Siyasi rakibimizdir. Fikirlerimiz ayrı olabilir, düşüncelerimiz ayrı olabilir. Ben sadece karşı çıktığım, kim beslediğim nokta şudur. Şimdi bölücülük, vatan hainliği, ben bunlara karşı benim kesinlikle tevessüm yoktur.
O ortak zaten düşüncemiz, fikrimiz.
Tabii ki muhakkak. Onun dışında AK Parti'nin adayı da çıkacak tabii ki, MHP'nin adayı da çıkacak, bizim İYİ Parti'nin adayı da çıkacak. Bunlar nedir? Ben tabii ki eğer şayet adaylığımı açıklayacak olursam ben karşılaştığım zaman ben hepsiyle tokalaşırım, kucaklaşırım.
Yarış.
Çünkü neden? Dediğim gibi hepimizin amacı Çankırı'mıza hizmet.
Bitti.
Hepimizin amacı Çankırı.
Şimdi 26'sından basın açıklaması yapacaksınız.
Ayın 26 Kasım Pazar günü basın açıklaması yapacağız.
Şimdi 26'sında açıklama yapacağına göre zaten belediye başkanı adayısınız. Çünkü açıklama zaten öyle. Yani ben aday olmayacağım bir açıklama yapılmaz herhalde. Yarın Ankara'ya gideceksiniz. İşte görüşme yapacaksınız. Malum olduğu üzere Millet İttifakı'nda 14 Mayıs seçimlerinde Sayın Meral Akşener önce masadan kalktı. Tekrar masaya döndü. Hatta geçenlerde CHP kongresinde de Kılıçdaroğlu dedi ki arkamızda hançerlenmiş bir şekilde yola çıktık dedi. Ve Meral Akşener 14 Mayıs seçimlerinden sonra biz İYİ Parti olarak her ilde kendi adayımızla, her ilde, her ilçede, her beldede kendi adayımızla yarışacağız dedi. Bu söylem Cumhur İttifakı'nı güçlendirir mi diye sorsak?
Şimdi tabii ki yani Cumhur İttifakı'nı güçlendirir, güçlendirmez. Bu dediğim gibi bu halkın teveccühü. Yani bu seçmenin teveccühü. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu sırtımda hançerlerle ben bu seçime girdim dedi. Ben öncelikle Sayın Kılıçdaroğlu'na ben şunu söylemek istiyorum. Benim genel başkanım hiçbir zaman hançer olmadı. Benim genel başkanım analizlere göre iki kişinin ismini kazanabilecek iki kişinin ismini masaya yatırdı. Bu kabul görmedi.
Haklı da çıktı.
Ya haklı da çıktı tabii dediğiniz gibi. Şimdi bir seçime siz bir maça niye çıkarsınız?
Yenmek için.
Kazanmak için çıkarsınız, doğru mu?
Yani.
Bir seçime niye girersiniz?
Kazanmak için.
Kazanmak için girersiniz. Şimdi burada ego tatmin etmek için veya ne bileyim bir şeyleri ön plana çıkmak için bir seçime girmezsiniz.
Evet.
Burada eğer biz Millet İttifakıysak, aynı masada yer alıyorsak bütün liderlerin görüşünün alınması lazımdı.
Evet.
Buna benim genel başkanım Sayın Meral Akşener Hanımefendi'nin de görüşünün dahil olmak üzere. Şimdi Meral Hanım masadan kalktı. Bu masadan kalkması nedeni bir tepkiydi.
Evet.
Çünkü biz bir seçimi elimizle veriyoruz.
Evet.
Yani Meral Hanım bunu gördü. Kendisi ciddi profesyonel bir siyasetçi. Geleceği gördü. Geleceği gördüğü için de dedi ki biz bu adaylarla çıkarsak, biliyorsunuz birisi Mansur Bey, birisi Ekrem Bey. Biz bu iki adayın biriyle çıkarsak bu seçimi kazanırız dediler.
Alır. Evet.
Olmadı. Doğal olarak da şimdi Meral Hanım haklı çıktığı için de burada nedir? Amacı Millet İttifakı'na ekmeğine yağ sürmek veya ne bileyim birilerine hani peşkeş çekmek değil.
Cumhur.
Meral Hanım'ın amacı şu: kardeşim ben haklı çıktım. Ben haklı çıktım. Ben bundan sonraki seçimlerde kendi yönüme, kendi adaylarıma çıkacağım.
Kendi adaylarımla yola çıkacağım dedi.
Yani burada Sayın Genel Başkanımıza da buradan hani gerçekten takdir etmek gerekiyor. Çok büyük bir cesaret. Yani her liderin yapabileceği cesaret değil bu.
Evet. Peki Umut abi, malum işte yaklaşık bir senedir, 1,5 senedir falan Çankırı siyasetindesiniz, doğru mu?
Doğrudur.
Şimdi baktığımız zaman Umut Özcan'a Çankırı'nın, Çankırı halkının veya Çankırı'daki siyasilerin artı İYİ Parti'nin içindeki cenahın yaklaşımı nasıl diye sorsak?
Şu ana kadar biliyorsunuz ben il başkan adayıydım Çankırı'dan.
Evet.
İşte orada kürsüde ben zaten diğer değerli il başkan adaylarımızı da ben davet ettim kürsüye.
Evet.
Oyundan sonra ciddi bir kırılmalar oldu. Yani kırılmalar derken yani olumlu anlamda kırılmalar oldu.
Evet.
Şu anda mevcut il başkanımız Aydın Akbaş Bey ile, mevcut ilçe başkanımız Mustafa Duran Bey ile ve diğer ilçe başkanlarımızla hiçbir sıkıntı olmadı, hiçbir problem olmadı. Hani görüşmelerimiz devam ediyor. İşte cenazemiz oluyor, beraber katılıyoruz. Düğünümüz oluyor, beraber.
Zaten teşkilatlarda birlik beraberlik olacak ki seçimde başarı elde edilsin, doğru mu?
Kesinlikle ya, zaten birlik beraberlik olmadan, kutuplaşma olmadan bir yerde başarılı olmaz.
Onu kaldırmamız lazım ortadan.
Kutuplaşma.
Bir olacağız, beraber olacağız, hep birlikte güçlü Türkiye olacağız diye Sayın Cumhurbaşkanı da partinin işlerinde gerçekten delegesi olsun, teşkilat olsun, yönetim olsun, ilçe olsun bir ve beraber olursa güçlü bir teşkilat yapısıyla seçimlerde daha başarılı bir şekilde sonuç elde etmek daha kolay olur diye düşünüyorum ama siz ne diyorsunuz?
Çok doğru. Neden diyeceksiniz? Öncelikle farklı fikirlere açık olacaksınız. Farklı fikirlere açık olacaksınız.
Kimseye düşman ilan etmenin bir gereği yok.
Kesinlikle az önce dediğim gibi biz düşman değiliz.
Evet.
Siyasi rakip olabiliriz. Siyasette rakip olabiliriz ama biz birbirimizin cenazesine katılıyoruz, düğününe katılıyoruz. Acısıyla üzülüyoruz, mutluluğuyla mutlu oluyoruz. Yani bunlar düşmanca bir hareket değil. Şimdi örnek veriyorum. Ben burada bir iş yeri açtım biliyorsunuz. Buraya bir 2,5-3 milyonluk bir yatırım yaptık.
Evet. Biz daha yeni geldik. Allah hayırlı etsin diyelim.
Allah razı olsun. 2,5-3 milyonluk biz buraya bir yatırım yaptık. Ve TOKİ bölgesine yaptığımız yatırımda insanların burada oturacak yeri yoktu. Oturacak yeri yoktu.
Evet.
Şimdi biz burada nedir? Ben memleketimi seven bir insanım.
Ya normalde isteseniz daha böyle para kazanabileceğiniz, geliri yüksek yerde de iş yeri açabiliriz. Doğru mu?
Kesinlikle yani şöyle söyleyeyim Suat Bey. Şimdi ben burada TOKİ'de ne diyeceksiniz?
Niye TOKİ diye sorsak?
Çünkü TOKİ'deki 5-6 bin civarında bir nüfus var.
Evet.
Yaşayan bir kesim var. Ortalama söylüyorum.
Evet.
Şimdi buradaki insanların burada oturup bir bardak çay içecek yeri yok. Burada insanlar oturup bir ailesiyle vakit geçireceği bir yer yok.
Evet.
Şimdi burada ben burayı dışlayayım bir iş adamı olarak. Siz dışlayın, diğer iş adamları dışlasın. Peki burası nasıl kalkınacak?
Yani.
Bir çivi çakılmamış TOKİ'ye.
Evet.
Bir çivi çakılmamış. Nasıl burası kalkınacak veya nasıl burası gelişecek?
Aynen öyle. Peki Umut abicim, son bir kelam olarak Çankırı halkına ne dersiniz diye sorsak, gerçekten de umut veren bir isimsiniz. İsminiz gibi Umut Özcan. İnşallah yerel seçimlerde aday gösterilirsiniz. Zaten büyük bir ihtimalle İYİ Parti'den aday olacaksınız. Seçimi kazanma olasılığı ne diye sorsak ne dersiniz? Bu beklentiniz yüksek mi? Dediğiniz gibi siyaset iddia işi. İddialı bir isim misiniz?
Umut Özcan'dan ziyade benim ailem burada tanınan ve sevilen bir aile. Özcanlar dedikleri zaman zaten aşağı yukarı herkes tanır Özcanları.
Evet.
Şimdi burada ben AK Partili esnafa da gidiyorum, MHP'li esnafa da gidiyorum. Şu ana kadar almış olduğum olumsuz bir tepki yok.
Evet.
Ha, bu demek değildir ki Umut Özcan'a oy vereceğiz veya vermeyeceğiz.
Evet.
Bu anlama gelmez. Biz elimizden geldiği kadar mücadelemizi yapacağız. Elimizden ne geliyorsa mücadelemizi yapacağız. Dediğim gibi hani bizim böyle bir süreçte biz adaylığımızı açıklayacak olsak bile biz aday aday olarak açıklamamızı yaparız.
Evet.
10 tane daha aday adayı çıkar, 5 tane daha aday adayı çıkar.
Evet.
Burada nedir? Partimize olan ilgiyi, alakayı, teveccühü gösterir.
Evet.
Şimdi biz burada nedir? Aday aday olarak ben olurum veya başka bir arkadaşımız olur. İYİ Parti'nin başarısı için çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Evet. İnşallah aday gösterilme olasılığı nereye sorsak peki? Tahminen.
Bu Sayın İl Başkanımızın, Merkez İlçe Başkanımızın ve Sayın Genel Merkezimizin teveccühünde, takdirinde olan bir konu.
Daha ayın 26'sında biz aday olup olmayacağımızı zaten ayın 26'sındaki basın açıklamasında söyleyeceğiz. Suat Bey.
Anladım. Abi Allah şimdiden hayırlı uğurlu etsin diyelim. Cenab-ı Allah mahcup etmesin. Yolunuz, işiniz, aşınız açık olsun inşallah. Çankırı için hayırlı hizmetleri yapmakta nasip olur diyelim. Sizin de ekleyeceğiniz son kelamlar varsa onu da alalım.
Benim söylemek istediğim şu. Benim memleketime kim bir çivi çakıyorsa, kim bir taş üstüne taş koyuyorsa o benim başımın tacıdır. Önemli olan benim için Çankırı'nın gelişmesi. Bugün Çankırı'nın Ankara'nın bir ilçesi olarak anılması benim ciddi anlamda canımı sıkıyor. Ciddi anlamda beni üzüyor. Biz bugün bir il, eski il olmamıza rağmen biz tanınmıyorsak bu sorumluluk, bu suç siyasetçisinde de var, milletvekilinde de, belediye başkanında da, iş adamlarında da. Hepsinde var. Çünkü biz Çankırı'yı tanıtacak, Çankırı'yı geliştirecek ne yaptık? Kendimizi sorgulamamız lazım.
Kendimizi sorgulamamız lazım. Hepsi bu. Abi Allah razı olsun diyelim. İnşallah dediğim gibi başarılı olmak nasip olur. Gundem-tv.com haber kanalı olarak bugün Umut Özcan Bey ile birlikteydik. İnşallah ilerleyen dönemlerde Çankırı gündemini, Çankırı siyasetini yorumlamaya, farklı bir şekilde analizlerde bulunmaya devam edeceğiz. Herkese başarılar diliyorum.